Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde polinomlarda çarpmayı yapalım. Şimdi polinomlarda çarpma, polinomlarda çarpma işlemi harfli ifadelerle tamamen aynıdır. Harfli ifadelerin çarpılması ile tamamen aynıdır. Hocam ne demek o? Mesela diyelim ki şöyle bir polinom uyduralım. Px eşittir iki x kare artı üç ve Qx de dört x eksi beş olsun. Bize şunu sorsun. Px çarpı Qx nedir diye sorsun. Şöyle yapıyoruz. iki x kare artı üç çarpı dört x eksi beş nedir? Peki ne yapacağız hocam? Şu iki x kareyi dağıtacağız. sekiz x küp eksi on x kare artı on iki x eksi on beş. Böylece biz neyi bulmuş olduk? Px çarpı Qx'i bulmuş olduk. Peki hocam çarptıktan sonra derecesi aynı olan terimler e, elde edebilir miyiz? Ederiz. Onu da sağ tarafa bir tane örnek yapalım. Mesela Px polinomu şu olsun. X kare eksi iki x artı üç ve Qx polinomu da şu olsun. dört x kare artı beş x eksi altı olsun. Biz şeye bakalım. Px çarpı Qx'in ne olduğuna bir bakalım. Yapacağımız nedir? Şu. X kare eksi iki x artı üç çarpı dört x kare artı beş x eksi altı. Şimdi bunu bir dağıtalım. Şu x kare ile dört x kareyi çarptım. dört x üzeri dört. X kare ile beş x'i çarptım. beş x küp. X kare ile eksi altıyı çarptım. Eksi altı x kare. Sonra eksi iki x ile eksi dört x kareyi çarptım. Eksi sekiz x küp. Eksi iki x ile beş x'i çarptım. Eksi on x kare. Eksi iki x ile de eksi altıyı çarptım. Artı on iki x. Sonra bir de heh, üç ile dört x kareyi çarptım. on iki x kare. üç ile beş x'i çarptım. on beş x. üç ile eksi altıyı çarptım. Eksi on sekiz. Şimdi bu kalabalığı aynı, e, derecesi aynı olan terimleri işlem yaparaktan bir daha sade şekilde yazmaya çalışalım. Mesela x küple ne var? beş x küp var. Bir de eksi sekiz x küp var. Beraber eksi üç x küp oldu.
X kare eksi altı x kare var. Eksi on x kare daha. Eksi on altı x kare. on iki x kare daha. Eksi dört x kare yaptı. X'li terimlerimiz de on iki x ile on beş x. O da ne yaptı? yirmi yedi x yaptı. Sabit terimim de eksi on sekizdi zaten. Dolayısıyla ne yaptık? Harfli ifadelerin çarpması gibi dağıtarak çarptık. Şimdi mesela bir örnek daha yazalım. Şu aşağıya. Hatta aynı örneği yazalım. Şöyle. X kare eksi iki x artı üç çarpı dört x kare artı beş x eksi altı çarpımındaki şöyle diyelim x kareli terimin katsayısını bulalım. Yani bütün çarpmanın tamamını yapmamızı istemiyor bizden. X kareli terimin katsayısını bulalım. Şimdi x kareli terim nereden gelecek? X kareli ile sabit terimin çarpımından gelecek. Peki x kareli terim başka nereden gelir? Eksi iki x ile beş x'in çarpımından gelir. Peki başka nereden gelir hocam x kare? Şu üç ile dört x karenin çarpımından gelir. Dolayısıyla şurası ne oldu? Eksi on altı x kare artı on iki x kareden cevabım eksi dört x kare olmuş oldu. Demek ki x kareli terimin katsayısı neymiş arkadaşlar? Eksi dörtmüş. Ben mesela az önce de aynısını bulmuştum. Şimdi de bütün işlemin tamamını yapmaya gerek olmadan da x kareli terimin katsayısını bulabilirim. Şimdi bununla alakalı başka bir örnek daha yapalım. Onu da şöyle diyelim. Hı. Diyelim ki üç x üzeri beş eksi iki x üzeri dört artı x küp artı x kare çarpı iki x üzeri altı eksi iki x üzeri beş eksi üç x küp artı x diyelim şöyle. Heh. Çarpımında x üzeri sekizli hı, x üzeri sekizli terimin katsayısını Bulalım. Heh. Şimdi mesela x üzeri beş ile kimi çarparsam x üzeri sekiz olur? X küpü. Yani üç x üzeri beş çarpı eksi üç x küp. Çarptım ne oldu? Eksi dokuz x üzeri sekiz oldu. Yani buradan şunu da hatırlamış olduk. X üzeri beş ile x küpü çarptığımızda x üzeri sekiz. Çünkü x üzeri a ile x üzeri b'yi çarptığımda x üzeri a artı b oluyordu. Üslü sayılardan. Peki başka x üzeri sekiz nereden gelir? Mesela şu x küple x üzeri beşin çarpımından. X küp çarpı eksi iki x üzeri beş dersem eksi iki x üzeri sekiz gelir. Başka x üzeri sekiz nereden gelir? X üzeri dört için karşı tarafta yok ama şu an x kare ile x üzeri altıdan da gelir. X kare çarpı iki x üzeri altı dersem bu da iki x üzeri sekiz yapar. Ben sonuç itibariyle x üzeri sekizli terimin katsayısını istiyorsam bu eksi dokuz x üzeri sekiz eksi iki x üzeri sekiz artı iki x üzeri sekiz diyerekten bunlar sadeleşir. Geriye ne kalır? Eksi dokuz x üzeri sekiz kalır. Ve bu terimin de katsayısı ne olur buradan? Eksi dokuz olur diyebiliriz. Buraya bir örnek daha yazalım. Mesela px şöyle olsun. Ax küp bx kare cx artı işte sekiz olsun. Yani sabit terimi sekiz olan üçüncü dereceden bir polinom. Mesela P bir ile P eksi birin toplamı diyelim on ise P üç ile P eksi üçün toplamı nedir desek. Ha. Şimdi ben önce şu P biri bir bulayım. P bir ne demek? A artı B artı C artı sekiz. P eksi bir ne demek? Eksi A artı B eksi C artı sekiz. Bunları toplarsam A ve C'ler gider. iki B artı on altı on sa karşıya attım. iki B eşittir eksi altı. B eşittir eksi üç oldu. Peki.